Ne yapıyorsun Bahar?
Vallahi toprağı biraz hava aldıracağım. Bu patatesler falan şey olmuş. Ona meyil mi diyorlar? Meyil atıyorum şu anda. Şeyler de var, mısırlar da var. Mısırların falan altlarını şöyle bir eşeyim. Sonra suyunu vereceğim. Sonra şu şeyi yapacağım. Bak onu da göstereyim. Patatesler güzel oldu baksana.
Maşallah.
Dereotu kalsın. Şuraya birkaç tane çilek diktim. Onları yapacağım. Bu rokaları sökeceğim, atacağım. Ispanakları da sökeceğim. Tohumluk da bırakmayacağım. Marullarımı iyi. Maydanozun yerini de boşaltacağım. Ondan sonra şöyle geçtiğim zaman da yoruldum ya. Şuraya nane ekmiştim. Onlar tuttu zaten. Şu kömeçleri alıp şuraya kömeç yapacağım. Bu tarafı şöylece şöylece nane yapacağım. Burayı böyle nane dikeceğim. Şu kömeçleri kömeç olarak koyacağım. Şuraya zaten biber fidesi herhalde dikmiş ev sahibimiz. Haberim yoktu benim, biber fidesi dikmiş. Oraya da biber fidesi dikmiş.
Şuradakiler de marul herhalde.
Onlar marul, fasulyeler ne durumda? Bunlara su vermem lazım. Vallahi fasulyeleri bilmiyorum. Burası uzun zamandır zaten depilmemiş. Aa, çıkıyor çıkıyor. Fasulyeler de çıkıyor. Çıkıyor. Şurası zaten turp. Biraz daha yapraklar olsun. Onlar. Öyle işte. Ben biraz daha yardım edeyim. <laughs> Yardım edeyim neydi? Beyhan ne yardımı? Ben biraz daha çalışayım o zaman.
Tamam.
Hadi sen de işini bitir de gel yanıma. Şuraya baksana.
Seni, senin işin bitene kadar ben çok da
Maydanozum burada niye olmadı benim acaba ya? Eksik olan neydi burada acaba?
çok mu fazla ektin de acaba ondan oldu?
Hiç bilmiyorum ki ya. Burada maydanozum olmadı. Bak dereotu güzel oldu. Dereotundan toplayayım biraz. Dereotunu toplayayım. Ondan sonra maydanozum olmadı ya. Marulum güzel bak. Maruldan da toplayayım bir de. Biraz da marul yaparız.
Onu yumurtalı yapsana salata gibi. Çok güzel oluyor.
Marul mu? Çok güzel olur he. Yumurta salatası. İyi olur. Yaparız. Tamam Beyhan, ben geçeyim. Hadi görüşürüz.